Evet, artık eve dönme vakti geldi. Hey, chest'in ne işi var burada? Meteor Bow mu? Vay be. Ama chest'in ne işi var ki burada? Neyse ben evime döneyim. Olamaz. Ayı. Olamaz. Olamaz. Olamaz, geliyor. Olamaz. Olamaz. Evet. O pislik ayılardan kurtulmayı başardım. Neyse en azından evime geldim. Bir bakalım nasıl bir şeymiş bu. Oo, süper. O ne lan? O neydi lan? Aa!